Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten herkese günaydınlar olsun. Size bir tane ev göstereceğim. Çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Bahar çiçekleri, ışıkları, oranj, sarı, pembe. Böyle bir ev. Her zaman geçiyorum, geliyorum yanından. Hep bir çekeyim, atayım. Böyle mavi. Çok güzel renk ama bir, bir değişik dekor vermişler. Öyle güzel ki canlar, şu eve bakın. Böyle balkonu bile sarmaşıklar, mavi güller, dekorlar. Size göstereyim dedim. Böyle çiçekler. Su da nasıl kötü olmuş. Suyu çekemeyeceğim. Şu saksılara bakın. Aşağı yürüdüğümüz yere mavi dekor vermişler. Taş duvar. Ne kadar güzel yapmışlar. Çam ağaçları tüm saksıların içinde. Kap Ay ne güzel. Erik ağaçları, fişneler hepsi açtı. Ama Hacı Murat da arıyor beni. Kardeşim. Can kardeşim. Ay tüh. Ben de tam şey çekiyordum video. Böyle bir değişik geliyor bana. Böyle. Her şeyini mavi yapmışlar. Benim arkadaşım vardı, o derdi. Ay ben bu korkunç ev, ben buradan korkuyorum derdi. Kapı ziline ne arkadaşlar? Çok değişik. Kadın yapmışlar. Böyle çekip size atayım dedim. Ay camlara niye? Burada nasıl oturuyorlar bilmiyorum. Her yerde kadın.
Bir de bu karşıdan çekeyim. Siz de bakın. Bu mavi de güzel olmuş. Biz de bu yıl evimizi böyle mavi yapalım diyoruz. Süslü. Kenar süslerini. Mavi akrep böcek gelmezmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz ya. Evi. Balkonda bayanlar yapmışlar çıplak çıplak şeyler. Allah Allah. Böyle dekor hepsi. Size göstereyim dedim. Yürüyüşe çıktım, sabah sporu. Beni biliyorsunuz. Her gün sabah yürüyüşteyim. Şuna her taraf masmavi. Buradan da bizim eve geçiliyor. Bir bankaya falan gideyim dedim. Bakın köpeklere bak. Herkes köpek gezdiriyor. Çok yemyeşil oldu iki günde. Volksbank, Volksbank oraya gidiyorum. Kağıt kürek işlerim var sabah sabah. Daha sabah sekiz. Ben yollardayım. Çünkü Ramazanlık çay içmiyoruz, kahvaltı yapmıyoruz. Ben de gideyim biraz çekim yapayım dedim. Bura bizim çarşımız. Küçücük bankamız, doktorumuz, eczanemiz. Her şeyimiz var. Fırınlar, alışveriş yerleri. Küçücük ama hep ulaşım var yani. İstediğimiz her şeyi buradan alabiliyoruz. Ay, içim yeşil yandı. Burada küçük Türk terzisi var. Terzi bile var burada.
Bura restoran. Almanların. Her yerden evimize geçiliyor buralar. Biz iki üç dakika arkadaşlar. Otobüs durakları. Burası da terzi. İzin verse gireriz ama herkes istemiyor. Bankaya gideyim, işlerimi halledeyim. İnşallah. Böyle içimiz açılsın. Gönlümüz açılsın. Yemyeşil görelim de. Burada tev dev yaptılar. Alışveriş yeri yap yakına da koşup koşup geliyorduk. Şimdi ise buraya ev yaptılar. Buraya itfaiye. Hemen yangın falan olduğunda evimize her şey yakın. Şuna mor mor açtı çiçekler. Nasıl güzel yaptılar bahçesini, kapısını. Bahar lale sümbüller açtı. Menekşeler mor, açık, koyu. Şimdi çok seviyorum çiçekleri. Allah'ım bu renkleri nasıl veriyor ya Rabbim.
Her bahçe, şu evin güzelliğini arkada. Böyle nasıl güzel yapmışlar. Ağacı çiçek saksı yapmışlar. Şunu. Tüm villa benim buralar. Burada doktor, psikolog. Burada da kaynımın sokak. Bu sokakta da kaynım oturuyor. Bağıramıyorum arkadaşlar. Sabah sabah diyorum, herkes uyuyor. Bura çünkü korna bile çalmaları yasak. Burada birkaç tane eski evler var. üç dört tane. Böyle eski diyorum da şuna bakın ne kadar güzel. Bakımlı. Her yer bahçesine. Eski evin bahçesi böyle. Sarı çiçekler açtı. Çiçekler açtı. Böcekler, arılar geldi. Menekşeye bakın. Ne güzel yatmışlar taş saksıda. Eski evleri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada iki üç tane eski papatyalar. Her şey açtı. Burada benim evin sokağı. Bu karşıdaki ev benim, bizim. Burada sigortacıydı. Bu da herhalde ev yıkılacak mı? Kimse